Gizem Yolculukları konu seyir defteri. Burada çok ilginç bir konu daha var. Piramitlerin altında ne var Ata abi?
Piramidin altında çok şey var.
Çok şey nedir?
Şu anda mesela şeyi bekliyorum. Şu anda burada bir çalışma var.
Evet.
Piramidin firmasıyla işbirliğiyle yaptıkları bir rezonans çalışması var şu anda.
Böyle üzerindeki piramidin tersi olduğunu söylendiği veyahut da işte Davut kalkanının veya yıldızının olduğu gibi.
Gibi, evet, evet. Bravo.
Evet. Aslında orayı biraz da şöyle söyleyebilir miyiz? Horus ve Set kısmı da olabilir mi? Mitosların var.
Sirius, Sirius'un hikayesi var.
Evet.
Robert Bauval'ın ortaya çıkardığı şimdi hava kanalı zannedilen yerlerin içine robotu soktular diyor.
Evet. Sirius'a bakan var.
Sirius'a bakan iki tane var. Niye Sirius'a bakıyor? Ne var Sirius'ta? Sirius'un yerini göstermek için bir piramit yapılır mı?
Evet.
Ne anlama geliyor? Bu rezonans işi benim dikkatimi çekti. Birkaç araştırmacı Amerikalı, özellikle Amerikalı içinde bir şey açısı rezonans sokmayın diyorlar mesela. Ofis yine inanıyorlar.
Evet.
Nereye? Sirius'a veya başka. Gönderirse ne olur? Gelecekte oradan gelsinler yani. Birileri gelecekse.
Hollywood çok önemli bir enstrüman kullanıyor. Biliyorsunuz beyin yıkama taktiklerindeki en önemli enstrümanlardan bir tanesi de sinema. Sinema bize bir şeyler anlattı hep. Veyahut da öngörüsü olanlar veya bir şeyleri bilenler toplumu hazırlamak için sinemayı kullandılar. Şunu söylemek istiyorum. Çocuklara bakıyorum. Çocukların çizgi filmlerinde, çizgi romanlarında UFO'lar, bilhassa uzaylılar, biraz da bu ara şeytani varlıkların çok girdiğini görüyorum.
Uzaylılar.
Bunları nasıl yorumluyorsunuz?
Bir bölüme pek katılmıyorum. Bunu bir beyin yıkama olarak görmedim hiçbir zaman. Yani UFO'lar, uzaylılar bunlar yeni değil.
Evet.
1940'lardan bu yana bu var. Çizgi roman edebiyatında çok var.
Ben 1960'lı yılların sonuna doğru şeyi hatırlıyorum. Charlie Chaplin'in çizgi romanlarında UFO'ların ziyaret ettiğini biliyorum.
Çarpı değil, çağrı.
Charlie. Ama Charlie Chaplin'in şeyleri vardı.
Evet.
Kitapçı, pardon. Çizgi romanları vardı.
Vardı.
Hatırlar mısınız bilmiyorum.
Sulu bir de vardı şeyler bile.
Evet.
Tabii o zamanlar şey başlamıştı 20'li yıllarda. Çizgi roman değil de pocket edebiyat.
Evet. Bunları tetikleyen acaba yine Alman...
Valla bana sorarsanız ben buna tetikleyen gerçekler var.
Evet.
Bu teorilerin içindeki gerçekler işte.
Skinwalker Ranch'ta Baktaki Amerika'daki yaşanan olaylar.
Evet.
Bütün bunlar ve bir de tabii meşhur iddia, yani Amerika'nın üst düzeyde, hatta Başkan Eisenhower'dan başlayarak ilişki kurmuş oldu. Bunun yavaş yavaş aktarılması gibi. Bununla ilgili görevliler var. Komplo teorisine girdi. Bu adamlar gibi de yavaş yavaş dünyayı başka canlılarla iletişim kurmak moduna
4 yaşında biliyorsunuz. Dedi ki ya uzaylılar nerede kaldı, ben niye göremiyorum diye hayıflandı.
yani kendilerini araştırmak
Şimdi şöyle bakın. O kadar çok beyin yıkandı ki bugün şurada bir tane yeşil bir yaratık olsa bizim için hiç fark etmiyor. Black and Men in Black'teki olduğu gibi.
şaşırıyoruz. Şaşırıyoruz.
Evet.
Yani meşhur Cem Yılmaz'ın bir esprisiydi galiba. Taksim'e ise uzaylılar çıksa bizimkiler ha deyip geçerler diye.
Evet.
Ciddiye alınmazlar. Bunlar da
Astrolojiye nasıl bir ilişki oldu? Nasıl başladı bu ilişki astrolojiyle?
Evet, ister istemez bilinmeyen deyince astrolojinin bir parçası.
Evet.
Her yerde çıkıyor karşına.
Evet.
Hangi konuyu listede mesela astroloji çıkıyor karşına. Şimdi çok, çok eski ve çok kadim bir bilgi. Ben oradan merak saldım. 80'lerden itibaren işte dedik, baktık ha amatör olmuyor dedik.
Evet.
Uzmanlaşmak için gereken şeyleri yaptık. Büyükleriyle çalıştık. Kurslar falan.
Yurt dışı mı?
Yurt dışı da var yani.
De var, yurt evet.
Bir de işte benim yayın hayatımı sırasında Türkiye'nin ilk ve en önemli astroloğu beraber olma şansını elde ettim. Oradan da bir yere geldim. Daha sonra merak olarak devam ettik artık. Bundan sonra merak. Astroloji şey, hepsini kullanılıyor ama yorumlar da astrologların çoğu şeydir.
Olasılıklar üzerine
Bir sisteme dayanır. Kimisi gezegenler vardır astrolojide. Gezegenlerin etrafına dayanır gidişatına. Kimisi de nerede, ne zaman, hangi tarihte ne olmuş. Bunları da olabildiğince kayıtlarını tutarız. Tabii aslında yer lazımdır, tarih lazımdır ama zaman da lazımdır. Zaman da pek fazla bulamazsınız. Yani hatırlamazsınız.
Yani bunların hepsi bir olasılıklar silsilesi midir?
Geleceğim. Geleceğim.
Evet.
Bu listeyi yaparken tabii zamanları fazla odaklayamazsınız yani. Saat kaçtı? Yani evlendiğinde ya da boşandığında ya. Şekil, evet, şekilleri vardı.
Kariyer.
Tavırlar 180 derece. Evet.
Herkes farklı şeyler söylüyor.
Maalesef, maalesef öyle. Onun için ben ilgimi kestim mesela.
Evet. Ülkenin bilim kurulu Türkiye'deki en önemli, bana göre en önemli kişisiniz aslında.
Belki eskiden benim gibi de işte Ozan Güven vardır. O da önemli astroloji.
Evet.
Uydurma. Bazen vardır ya, küçümseme anlamında söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama hani ev kadınların hobileri vardır ya, gideyim bir
Biliyorsun.
kraliçe yapayım, ne bileyim ben şey yapayım, kutu yapayım, şey yapayım falan gibi. Böyle bir hobiye dönüştü. Bir bakıyorsunuz bir kadın 3 ay sonra astrolog olmuş. Televizyon çıkıyor, bilmem nereye gidiyor. Bir de ciddi astrologların işleri ellerinden gazeteleri, dergileri. Yani bak bir şey bu bizde olmadı sadece, Batı'da da oldu.
Daha medyatik davranıyorlar, daha belki şey.
Yani çok şey söyleyemiyorum, söylemek istemiyorum artık. Korona iyi niyetliler, Kolersin aynı elinde ayağının altında. Ben senin astrolojiyim, ben astroloğum, ben sana bakayım, sen bana bak, o bana baksın. Körler sağırlar birbirini ağırlıyor artık yani.
Peki bundan sonra ne durumda olacak astroloji?
Yükselmez.
Yükselmez. Evet.
Daha çok.
Ama yani şöyle söyleyebilir miyiz abi, anladığım kadarıyla çıkartmış olduğunuz sonuçlar tabii bir tecrübe ve eğitim. Çünkü Türkiye'nin, yine söylüyorum, Türkiye'nin en önemli, bana göre en önemli kişisi Ata Nur'un astrolojide, bana göre. Başkaları başka şey söyleyebiliyorsa astroloji herhalde artık popüler kültürün. Evet, programımızın sonuna doğru geldik. Ata abi, çok önemli bir kitabınızdan bahsedeceğiz. Hitler'le ilgili araştırma, hem İngiltere'de hem Amerika'da bir araştırma yaptınız. Wizard Yayın Evi'nden bir kitap çıkartıyorsunuz. Adolf'un Kavgası. Yönetmen arkadaşımız da şeye verirse. Evet. Çok uzun bir süreli bir araştırma abi. Bu belgesel çok sinema. Evet, Hazine Avcıları diye Türkçe'ye çevrildi. Siz Hitler'le ilgili bu kitabı yazmak size ne kadar bir süreye mal oldu ve de en önemli nereden buldunuz?
Merak.
Evet.
Hitler benim çok merak ettiğim bir adam. Ya da Nazi Almanya'nın. Aslında bizi dikkat ederseniz uzun zamandan bu yana bu daima hep çok ilgi çeken
O derken Hitler.
Ve İkisi de inanılmaz çok ilgi çekiyor.
Evet.
Çok yazılan, çok. Ama ben iki kitapta da onların olabildiğince az bilinen yönlerini yakalamaya çalıştım.
Evet.
Bir de Hitler'in şeyini, bu kitap ikiye ayrılır bu kitap. Birinci bölümü Hitler'in konuşmalarıdır. Dünya görüşüdür.
Evet.
Hangi konuda ne demişti? Bunu uzun konuşmaların içine alın, yerler cümlelerle yansıttım. İkincisi de bilinmeyen Hitler'dir. Yani perde arkasında Hitler'in ve Nazizmin dolayısıyla.
Evet.
Bu ilginç ister geliyorsunuz. Çok yıllarca süren böyle sıradan bir olay değil karşımızda.
Evet. Yani bir kurgu olduğunu anlatıyorsunuz.
Evet.
Ben buradan seyircilerimize bir örnek vermek istiyorum. Ford Motor Company ve Başkan Roosevelt'in Georgia USA Foundation adlı şirketi ve birçok Amerikalı şirket büyük Alman sanayicileri ve Yahudi finansçılarla işbirliği yaparak Hitler'i finanse ettiler.
Evet.
Yani artık Var. Bize anlatılan Hitler'le ilgili. Bu gerçek bir soykırım. Peki yani niye bildiğimiz kadar Rockefeller grubu?
Tabii inanılmaz zor olay bu. Niye ettiler? Bizim Normandiya çıkarmasındaki tarihte de yeri vardır. Amerika askerlerinin vücutlarında iki Alman kurşunların yapımı ABD'ydi.
Evet. Önemli Evet.
Büyük bir trajedidir yani. Bu ticaretin ne biçim bir şey oldu. Paranın, finansın ne demek olduğunu anlatıyor. İngiltere niye finans? İsrail'in kurulması için klasik bir laf vardır. Her zaman söylenir.
Evet.
İsrail devleti kurulması için. Kıbrıs'ta savaş bitti 48'de İsrail kuruldu.
Evet.
Zaten potansiyel hazırdı. Ama bu kadar basit değil.
Tabii çok önemli bir atıfta bulunuyorsunuz.
Yani.
Yani soykırımın sebeplerinden bir tanesini de İsrail Devleti'nin kurulmasıyla ilgili bağdaştırıyorsunuz.
Evet. Yani tabii bu, evet, doğru anlıyorsunuz ama tabii şeyi de soruyu bir soru.
Doğru mu anlıyorum?
Yani 6 milyon Yahudi öldürülmesi savaşın ve sonrasında, öncesinde ve devamında 6 milyon Yahudi'yi gözden mi çıkardı Yahudiler?
Evet.
Devleti kurabilmek için.
Evet, bu soru geliyor aklımıza.
Ama bu sorun ipuçları Tevrat'ta var. Olabilir.
Ne diyor Tevrat?
Yani sizi diyor cezalandıracağım, yok edeceğim. Suçlusunuz, günah işlediniz. Cezanı çekeceksiniz. Ondan sonra Yahudi Tanrısı bunu söyledi Yehova.
Evet. Yehova. Evet.
Bu çok uyuyor bu şey. Ama bir Firavun'da Aryenler ya.
Evet.
Almanlar Aryen'di. Bütün ırk iddiası var. O sadece kendi kendilerine evlenen kadınlardan biliyorsun. Kendileri yendi. Nil'de boğuldu ve İsrail'i kurdu. Kurdular Yahudiler.
Rövanştan mı bahsediyorsunuz?
Bu bir rövanş. Geliyor bana.
Daha önce hiç ben görmedim.
Tabii yani
Aslında ben Fabrikasını da görmedim ben. Çok böyle Yani hep Batı'da belki.
Sanmıyorum. Biz de pek yapamadık.
Evet.
Ozan Güner hazırladı. Orada şey Eva Braun da var.
Evet.
Oldular ya son günlerinde.
Son günlerinde evlendiler.
Bu tabloda ortaya çıkan şey Ozan Güner'in şey doğru. Eva Braun'un Hitler'in yönettiğidir.
Evet.
İlginç olarak.
Ama Hitler her döneminde yönetilmiş birisi çıkıyor.
Evet,
Diyor sizin kitabınızda sonunda. Doğru mu anlıyorum?
evet, çok tabii.
Evet.
Bir şey. Ama burada Eva Braun Yapmacı meselesi. İçe dönük, sessiz, Alman halkının tanımadığı
Büyük şekilde Hitler'in gizlediği, evet.
karısı, metresi gizliden, çok az fotoğrafı resmi olan, onu da kendi çekmiş zaten. Bu kadın aslında fotoğrafçının sekreteri.
Hitler'in fotoğrafçısı olarak yanında aslında aynı zamanda da. Evet.
Aslında bu kadının bu şekilde böyle bir şeyle, psikolojiyle çevresinde Hitler'in kurmay grubu çok samimi olarak bunlardan bilgi toplayıp bir şeyler tadı çıkıyor ortaya. Bir şey.
Evet. Yani şimdi öyle şeyler yazdı ki alıyorlar çıkıyor bunun sonucu.
Gibi.
Öyle midir?
Ben de öyle.
Yani bu geril araştırması, hani ben konuyu az çok biliyorum.
Benim kitabı koyma şeyini çok düşündüğüm bir şey. Ya ne lüzum var? Çok saçma olur mu böyle şey? Çünkü Naziler çok ciddi adamlar.
Evet.
Yani
Yine matematiksel bakıyor.
çok katı, realist, materyalist.
Evet.
Ya ölüm kuzeyden gelir. Biz ne söylersek onu yapacaksınız.
Kadınların hepsi de çok güzel.
O güzel kadınlar.
Yani bugün resimleri ekranda seyircimiz izlediği kadarıyla da göstermek lazım.
Evet, evet, evet.
Sanki universal diyeceğim.
Devam.
Çünkü bugünün de
Tabii, tabii.
Bugün mutfak dolaplarının
tipi kadınlar ve model gibiler.
Bir örnek.
ya seyredin işte.
Yani hani ari ırk tanımına çok uyuyorlar. Doğru mu abi?
Bu amaç o.
Evet. Bir de kendilerine uzaydan gidiyor. Bir soru soracağım şimdi. Vril kadınları daha sonra savaş sonrası bulundu mu? Neredeler bunlar? Bilmiyor. Yok oldular.
Savaş bitmeden yok oldular. Yani
1 hour later. 2 hours later. 3 hours later.